Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. İmam Hatip 12. sınıf Arapça ders kitabını tercüme etmeye devam ediyoruz. Ünite 4. El-Vahdetur Rabiatu 4. ünite. Konumuz mevdu'una El-Ahkamud Diniyetu, dini hükümler. 4. ünite dini hükümler konumuz. Bu da 4 kısım. Et-tayyibatu vel habais, kötülükler ve iyilikler. Elfazul ibahati, mübah görülen, mübah olan lafızlar. Elfazut tahrim, haram lafızları, yasak olan, kullanılması yasak olan, haram olan lafızlar. Ve elfazul keraheti, kerih lafızlar. Kerih olan, hoş görülmeyen, çirkin görülen lafızlar. Her ünitenin başında olduğu gibi burada kelimeler var. Bunları çözeceğiz inşallah. Buradan başlayalım. Tayyibat vel habais. Tayyibun tayyibane tayyibune tayyibetun tayyibetane tayyibatun. Habithun habithane habais. İyi ve güzel olan şeyler tayyibat. Habais kötü ve çirkin olan şeyler. İstemi' sen dinle. Niyi? İlel kelimati kelimeleri dinle. Sümme da sonra koy. Dairaten bir daire. Nereye? Havlel kelimetilleti ol bir kelimenin etrafına ki tesme'uha. Duymuş olduğun kelimenin etrafına bir daire koy. Yani duymuş olduğun kelimeyi ne yap? Daireye al. Evet, bura biraz karışık olduğu gibi Arapçalar belli arkadaşlar. El-hacibu, el-vacibu, el-galibu, el-rahibu. Kısaca manaları. Hacib kelimesinin çok manası var. Biz burada 3 tanesi yazdık. Kaş, normal göz ve kaş. Kaş manasında. Mübaşir, yani hacibul mahkeme diye bir devamına mahkeme kelimesi gelirse mübaşir, katip gibi bir manası var. Ve muhafız manalarına geliyor. El-vacibu ödev, görev, mecburiyet, lüzumluk manalarına gelir. El-galibu cemisi kavalip, kalıplar ve kalıp. Normal Türkçedeki kalıp ifadeler diye kullanırken de beton dökmede kalıp diye kullanılan ifade ikisi de aynı. Bu kelime kullanılıyor. El-rahip, rahip, keşiş. El-mutah, mevcut, sunulan, verilen manalarına geliyor.
Bu mütah kelimesi yani etaha yutihu, yutihu izin veriyor, icazet veriyor. Yapılmasına razı oluyor. Bu manada kullanılıyor. Ve Ürdün'de bir de telefon GSM operatörlerinde birisini aradığınız zaman ulaşamadınız, tekrar aradınız veya mesaj geliyor ulaşamadığınız zaman Er-rakamul matlub mütah haliyen. Yani şu an ulaşılabiliyor, izin veriliyor. Böyle bir manası var. Veya gayru mütah, izin verilmiyor, kapalı manasında da kullanılıyor. El merahu, gece ziyaret edilen yer. El cirah, yara, zarar ve eza. Cirah kelimesi mufale babının ikinci mastarı. Caraha, yucarihu, mücarahaten ve cirahen ve cirahen ve cirahen diye ikinci mastar olarak geliyor. El mübah, mübah, caiz, izin verilen, yapılan şey manasında. Kelam, söz, cümle, kelam. Söyleşirken Cebrail ile kelam, geldi refref önüne verdi selam diye, evet bunu devamlı duyuyoruz. Kelam, söz, cümle. İzdiham, izdiham kelimesinin sülasisi. Normalde bu izdiham iftial babından. Sülasi bu kelime ziham kalabalık manasında. Birçok manası da var ama burada sadece bunu söyleyelim. El haramu haram yasak. El ehram piramit demek. Ehramat piramitler. Harem piramit. Evet şimdi Eğtenim hamsen kable hamsin. Beş şeyden önce beş şeyin kıymetini bil hadis-i şerif. Şebabeke kable haramike. Yaşlılıktan önce gençliğin kıymetini bil derken orada bu kelime hadis-i şerifte geçiyor. Orada herem diye geçiyor. Zaten herem yaşlılık, yaşlı olma, yaşının büyük olması manalarına geliyor. Hormon kullanıyoruz ya, hormon da aslında bu kelime. El mekrub, üzüntülü, kederli, tedirgin. El mekruh, mekruh görülen, mekruh ve çirkin manasında. Birçok manası var ancak buraya bu kadar sığdı. El mükrah, mekruh görülen şey, çirkin görülen şey. Evet, birbirine çok yakın. El menkub, menkubin, afetzede, kazazede, felaketzede. Bir bela, musibet, kazadan sonraki mağdur olan kimse için kullanılan ifade. Devam edelim. İstemi ile terakip, terkipleri dinle. Thümme a'itha, sonra onları tekrar et. Cümleleri dinle, sonra onları tekrar et. Evet, şuradaki kelimeleri unutmayalım. Buradaki seçeceğimiz kelimeler hangisiymiş? Onlara bakalım. Önce rengini bir değiştirelim.
Burada elif maddesinde el vacibu. Burada bize daireye almamız söylenmişti. O zaman böyle yapalım. El mübahu. Burada el haramu. Burada da el mekruhu. Farz, vacip, sünnet, mübah, mekruh, müfsit, haram. Evet, ef'ali mükellefin var 8 tane. Onlardan bunlar. Devam ediyoruz. Yani bu kelimeler arkadaşlar, buradaki seçeceğimiz kelimeler bunlar. Daireye alacağımız kelimeler bunlar. Evet, istemi'le terakip, terkipleri dinle, thumme a'itha ve sonra onları tekrar et. Cümlelere dinle, sonra tekrar et. İstemile terakip, terkipleri cümleleri dinle. Thumme ihtar, sonra seç. El kelimetel münasibete, uygun kelimeyi, mimma beynel kavseyn, parantez arasından. Vantıkıl ibara, sonra ne yap? Cümleyi seslendir, cümleyi söyle. Buraya manasını yazdık arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. Evet, şimdi burada ne yapacağız? Eşleştirme yapacağız. Tayyibat ve el habais. Bu ikisi arkadaşlar burada. A'malul cevarih, azaların işleri, amelleri. Ala fi'lihi yuthabu, ala fi'lihi buraya gelecek. Dakik, mizan dakik, ince, hassas bir terazi, denge vardır. Miran eğitim, eğitim görmek manalarına geliyor. Ustalık gibi. Mevazin zaten denge, mizan. Yuthab sevap alır. La yuthab sevap alamaz. Yuakab cezalandırılır. El cevarih azalar. El medayih medih yani övmek, övülmek, övülen şeyler. El curuh yaralar. El habith çirkin, kötü. El habais çirkinler, kötüler cemisi. Habais bu da aynı, bununla aynı. Burada lamı tarif var, burada yok. Evet, burası da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. İstemi' ilen nassi, metni dinle. İstemi' sen dinle, ilen nassıl ati, aşağıdaki metni dinle. Thumme qra'hu, sonra onu oku. Aşağıdaki metni dinle, sonra oku. A'malul insane, insanın amelleri. Telâfetün, üçtür. Evet, üçtür. Şimdi birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Bunu söyleyeceğiz. Yani buraya ne delim? El evvelu diyelim. Buraya el-thani, buraya el-thalis. Yani burası mahsuf müptedanın haberi oluyor İrab'da.
Bedel mübtelün minh de yapabiliriz. Şimdi önce mahsuf müptedanın haberi yaparsak, çünkü bunun mahsuf müpteda nedir burada? 3 tanedir dedik. El evvelu birincisi, el thani ikincisi, bunlar müpteda olur. A'malül lisan da haber olur. Ya böyle olur. O zaman harekesi a'malu olur. Bedel olursa, bedel yapılan yerde burasıdır. A'malül insani thelâthetün. Harekesi yine a'malu olur. Çünkü thelâthetün harekesi nedir? Merfudur. Her iki halükarda da burası raf okunur. Ya mahsuf müptedanın haberidir ya da bedeldir. Amalül lisani, lisanın ameli, amelleri ve amalül kalbi, kalbin amelleri ve amalül cevarihi, azaların, uzvun, uzuvların amelleri. Ve lihâzihil a'mali, bu ameller için vardır. Ne vardır? Ahkamun, hükümler vardır. Ehemmuha, hükümlerin en ehemmi, en önemlisi şurası arkadaşlar. El vacibu vel haramu vel mendubu. El vacib huve ve huve bu vacip ma ol bir şey ki, ol bir fiil ki yuthabul insanu, insan sevap kazanır. Ala fi'lihi, fiili üzerine, yani o şeyi yaptığı zaman. Ve yuaqabu, cezalandırılır ala terkihi, terk etmesi halinde. Şimdi şöyle yapalım. Buranın tercümesi şurası arkadaşlar. Buraya ait. Buranın tercümesi burada. Vacip buradan başlıyor. Bu da tabii çok karalanacak. Şöyle yapalım. Pek de iyi olmuyor da. Evet, vacip. Buranın toplu manası burada. Vacip insanın yaptığında sevap kazandığı, terk ettiğinde burada silinmiş, cezalandırıldığı fiildir. Terk ettiğinde buraya terk ekleyeceğiz arkadaşlar. Vel haram haram ma ol bir şey, bu ol bir fiil ki yusabul insanu ala terkihi. İnsan terk ettiğinde sevap kazanıyor. Ne güzel. Ve yuaqabu ala fi'lihi. Yapması halinde de cezalandırılıyor. Yani günah kazanıyor. Buradaki cezalandırmak günahkar oluyor o manada. Haram, insanın terk buradaki olacak ettiğinde sevap kazandığı, yaptığında cezalandırıldığı fiildir. Vel mendubu, mendub nedir? O da burada.
Ma fihi ecrun, bir karşılık vardır. Yani bir sevap vardır. Alel fiil, yapıldığı zaman. Ve la ukubete ala terkihi, terk edilmesi halinde de bir ceza, günah yoktur. Yapılırsa sevap, terk edilirse günah yok. Bu da neymiş? Mendup. Devam edelim. Şimdi vacip, haram, mendup, mekruh, mubah. Buralarda işleyelim. Vel mekruhu mekruh ma fihi ecrun, ma ol bir şekilde fihi var ecrun, ecir, bir karşılık, bir sevap. Ala terk, terk edildiğinde ve la ukubete ala fi'lihi, yapılması halinde de ne yoktur? Ceza yoktur. Terk edildiğinde sevabı, yapıldığında günahı olmayan fiillerdir diye tercüme ettik. Vel mubahu mubah, ma ol bir fiil ki yecuzu olur, caiz olur. Ne? Fi'luhu, yapılması caiz, izin verilen, yapılabilir. Fela ecra fihi ve la ikabe. Evet, şurayı alalım buraya. Burada silindi tabii ki bu arada. Burası arkadaşlar ve la ikabe. Hareketi bu şekilde. La ecra fihi, fe la ecra fihi ve la ikabe. Mübah neymiş? Yapılması caiz olan fiil. Fela ecra fihi, onda sevap yoktur. Ve la ikabe, günah da yoktur. Yapılması caiz, sevabı ve günah olmayan fiillerdir. Ne gibi? Yemek, içmek, oturmak gibi. Bu şekilde. Yani yapılması caiz, yapılabilir, yapıyoruz da ama ne günah ne sevap. Bu şekilde. Vakat vada'a el-İslamu. İslam koydu. Muhakkak ki tahkik ifadesi ediyor. Kat fiili maziye dahil olursa, yani fiili maziden önce gelirse tahkik manası, muhakkak manası vardır. Fiili muzariye gelirse baz, ihtimal manası vardır. Burada muhakkak İslam koydu. Mizanen. Bir denge, mizan. Mizan olmadan terazi demek. Vezinden geliyor, tartmaktan. Dakikan, ince, hassas bir denge koydu muhakkak ki. Niçin? Lil ahkami, ahkam, hükümler için. Şu yukarıdaki hükümler için.
Kâle azze ve celle, Peygamber Hazreti Allah buyurdu. Nerede? Fi vasfin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz'i vasıf ederken. Bismillahirrahmanirrahim. Yuhillu lehumut tayyibati ve yuharrimu aleyhimul habâise buyurdu. Ayet-i kerimenin manasına bakalım. Yuhillu helal kılar. Lehum onlar için et-tayyibati güzel, iyi olan şeyleri helal kılar. Ve yuharrimu haram kılar. Aleyhim onlar üzerine, yani onlara ni el habaise çirkin, kötü olan şeyleri. Evet, buradaki Araf suresinin 157. ayetini bu ayet-i kerimenin ortasında öncesi ve sonrası da var. Oraya bakarsınız arkadaşlar. O zaman mana tam olarak ne demek istediğini anlarsınız. Fel halalu, helal nedir? Huve tayyibat, huve o helal, et tayyibat güzel olan, iyi olan şeylerdir. Vel haramu haram, huvel habais, bu da kötü olan şeylerdir. Evet, burası bu şekilde. Ecib, sen cevap ver, cevapla. Şefeviyen, sözlü olarak. Anil esileti, soruları, müsteinen bin nas, metinden yardım alarak. Addit enva'l a'mal insan. İnsanın amellerinin kısımlarını say. Hemen sayıyoruz. A'malül lisan, a'malül kalp, a'malül cevarih. Bu üç yer arkadaşlar. Buranın cevabı. Burası basit. Beyin, beyan et, manel vacip vezkur misalen aleyh. Vacibin manasını ne yap? Beyan et, açıkla. Vezkur misalen aleyh ve onun üzerine bir, yani ona bir misal söyle. Onun üzerine demek bu doğru olmaz. Vacibe bir misal söyle. Vacip ne demekti? Ve huve ma yusabul insan ala fi'li ve yuaqabu ala terkihi. Evet, insan yaptığında sevap, terk ettiğinde cezalandırıldığı şeylerdir. Vitir namazı kılmak nedir? Vaciptir. Buna bunu misal verebiliriz. Yani bugünkü yapmış olduğumuz ibadetlerden vitir namazı nedir? Vaciptir. Ondan sonra kurban kesmek, adanan bir kurban kesmek nedir? Nafile de olsa adadığımız zaman onu kesmek nedir? Vaciptir. Evet, bu şekilde bunlara misal verebiliriz. Dedi ya burada, وَذْكُرْ misalen aleyh, bir misal söyle. Böylelikle söylemiş olduk. Beyin hukmel eşyai darrati. Beyin, sen beyan et. Yani açıkla. Niyi açıkla? Hukmel eşyai, eşyanın hükümlerini, öyle eşya ki burası sıfat, et-darrati.
Zarar verici, zarar veren, zararlı eşyaların hükümlerini açıkla. Nerede? Fil İslam, İslam'da. Ne gibi bu da? Yani İslam'da zarar veren eşyanın hükmünü açıkla. Ketduhan vel kımar. Duhan, sigara, vel kımar, kumar. Sigara ve kumar. Bunlar İslam'da zarar veren şeylerdir. İnsana zararlı olan şeylerdir. Bunun hükmü nedir? Yani beyin hükmel eşyayı darrati. Bunun hükmü nedir arkadaşlar? El haramu haramdır. Neydi? İnsan terk ettiğinde sevabı var, yaptığında da cezası var. Evet. Yani günahkar oluyor. Çünkü nehyedilmiştir. Da koy işarete sahih, doğrudur işareti. Emamel ibareti sahihati, doğru olan ibarenin önüne ve işarete hata, yanlış işareti. Emamel ibareti gayra sahihati, yanlış olan ibarenin karşısına, önüne de bu işareti koy. Burada emam geçiyor, önü demek. Mukabil olmuş olsaydı karşısı olurdu. Bunu da bilelim. En-nevmu minel habais. Uyku kötülüklerdendir, kötü şeylerdendir. Yanlış. İşaretliyoruz. Burası yanlış. Evet. El mendub fihi sevab ve leyse fi terkihi ikab. Mendub neydi arkadaşlar? Bakalım. Yapıldığında sevabı, terk edildiğinde günah olmayan fiillerdir. Burada ne diyor? Sevabı var ve terkinde de cezası yoktur. Evet, burası doğru arkadaşlar. Mendup. T. Et-tayyibat kullu ma fihi nef'un lil insan. Et-tayyibat güzel, iyi olan şeyler. Kullu ma fihi onda vardır. O şeylerin küllüsünde, hepsinde vardır. Ne vardır? Nef'un bir menfaat. Kim için? İnsan, insan için bir menfaat vardır. Doğrudur. El mubah mubah ma yecibu alel insani fi'luhu. İnsan üzerine yapması vaciptir. Lazımdır, gereklidir. Hayır, böyle bir şey yok. O vacip için olan bir şeydi. Evet arkadaşlar, şimdi sayfanın ortasında bırakacağız. Çünkü burası 85. sayfası gramer bölümü, başka bir bölüm. Bir sonraki videoda buradan devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.